Sonuçta bizim için en önemli şey yani yayının nasıl bir yayın olacağı.
Yani bu Yani editoryal, editoryal bağımsızlık önemli.
Yani temel şey o. Sonuçta bizi yani diğer kısımlardan ziyade bu ilgilendiriyor.
Şimdi dün mesela bir, bir gazete yaptık biz. Yani
Tek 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 konuşalım.
Yani bizi daha çok yayın yayının gidişatı şey yapıyor. Çünkü sonuçta
Muhtevayı, muhtevayı, muhtevayı gayet tabii ki mesela ekonomi arkadaşım. Şu anda normal faaliyetine devam edecek. Ekonomi haberleri redakte edeceksiniz, hazırlayacaksınız. Muhabirlerden gelen veya ajanslardan gelen haberleri e, düzenleyeceksiniz. Herhalde daha sonradan e, ekonomiden kim sorumlu olacak? Yine siz mi olacaksınız, Ahmet mi olacak, Mehmet mi olacak? Genel yayın yönetmeni kim olacak? Bunların hepsi gayet tabii ki işin mutfak tarafı ayrı. Bir de meselenin sunum tarafı ayrıdır. Dolayısıyla da onların hepsini tespit edeceğiz. O konuda e, şu an itibariyle yüzde yüz şöyledir böyledir diye bir şey söyleyebilmem mümkün değil. Ama bir iki saat içerisinde o şekli e, şey yapacağız.
Bugün gazete basılacak
Gayet tabii.
şey yani yarın yarının gazetesi olacak.
Tabii tabii bu akşam bu akşam beş altı itibariyle gazeteyi bitirmemiz lazım. Her gün, her gün öyle yapmıyor muyuz?
Beş altı.
Akşam.
Tabii canım.
Yedi, yedi buçuğa kadar.
Neyse yani. E, onu
Ha, biz normal gazetemizi çıkaracağız bugün o zaman.
tabii ki, tabii ki. Tabii. Evet, siz bir şey diyorsunuz.
Yani editoryal bağımsızlığımız nasıl olacak? Yani buna yani mesela dün ya Ha, Güngör ben isim.
Güngör müydü?
Yani dün mesela bir şey yaptık.
Güngör Bey.
Hani ben gazeteciyim. Hani buna sahiplenmek zorundayım ben. Dün mesela biz bir gazete yaptık ve bu gazete engellendi.
Ya rezalet bir gazete yaptınız dün.
Mesela okullarımızda
Niye yaşadıklarını
Tamam mı?
ya o, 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 o rezalet değil yani.
yaşadıklarını ama Hasan Bey,
O bizim fikirlerimiz. O sizin görüşünüz. O sizin görüşünüz.
O bizim namusumuzdur.
Sizin görüşünüz.
Hasan Bey bu üslup doğru değil.
Tek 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 konuşun.
Yok, bu üslup bu üslupla gitmeyelim.
Tek tek konuşun. Tek tek.
Beyefendi azarlayıp niye
Saygıyı koruyalım.
Evet.
Saygıyı koruyalım.
Yani ben bu şartlarda
Saygıyı koruyalım.
Tek tek konuşun, tek tek.
Tek tek bakın, bakın. Burada toplanıp da gayet iyi niyetli olarak müzakere ediyoruz, konuşuyoruz. Her kapıdan bir ses çıkacaksa o zaman biz de farklı konuşalım. Anlatabiliyor muyum? Gazete namusummuş, bilmem neymiş. Ne diyorsun sen?
Ben gazeteciyim, gazete benim namusum. Siz o sizin yorumunuz, şahsi yorumunuz.
Senin ismin ne?
Bilal Şahin benim ismim.
Bilal Şahin.
Arkadaşlar bu üsluplar doğru değil.
Bir not al Bilal Şahin.
Bu üsluplar doğru değil. Yani medeni bir şekilde gidelim. Medeni bir şekilde gidelim.
Bir saniye, bir saniye.
Benim ismimden Nuri Çeltikçi. Onu da yapar.
Tamam.
Belli değil. Bu gazete dünkü gazete.
Sen çık dışarı.
Ya Bilal, Bilal gerek.
Siz çıkıyorsunuz.
Bilal.
Siz çıkarıyorsunuz.
Bilal. Hayır.
Hasan Bey, Hasan Bey, Hasan Bey, Hasan Bey.
Şu anda arkadaşımızı dışarı çıkartmaya çalışıyorlar.
Bir dakika, sakin, sakin, bir dakika, bağırma sen. Sakin.
Sakin olun.
Hayır, hayır.
Hasan Bey, Hasan Bey, Hasan Bey.
Sakin. Aha. Çık dışarı.
Beni niye çıkarıyorsunuz? Siz benim polis gazeteciyim ben.
Arkadaşımız çıkacaksa ben de çıkıyorum o zaman.
Polis de beni buradan çıkaramazsınız.
İş hakkı.
Eğer polis
İş hakkın feshedildi.
Nasıl? Tebliğ edin bana.
Fes.
Bir dakika tebliğ yok. Memur Bey. Suç işliyorsunuz. Bana tebliğ yap.
Hayır, hayır, hayır.
arkadaşımız çıkacaksa ben de çıkacağım.
Bu kamu Ben zor kullanmıyorum. Bir saniye.
Hayır,
Buyurun.
Evet, şu anda arkadaşımıza iş hakkı feshedildiği yüzüne söylendi.
bir saniye. Terbiyesizlik yapmayın. Ya, konuşma. Bilal sus. Terbiyesizlik.
Bilal ya.
Şu arka tarafa geç otur bir sus tamam.
Hı. Evet, görüyorsunuz hukuksuzluğu, adaletsizliği hoyratça.
Şu, şu arkadaşı da ikisini de al arkaya.
Tamam, arka odaya geçsin.
Bir, bir tamam.
Bilal Bey, gelin
Tebliğ edin.
Ya sakin.
tebliğ yapacağız size, gelin.
Tebliğ edin.
Sakin olun. Sakin olun.
Tamam, sıkıntı yok, sadece gelin.
Gel.
Terbiyesizlik yapmayın. Biz burada iyi niyetli olarak tamam mı? Konuşuyoruz, müzakere ediyoruz. Gazete namusumuz. Şu çantamı versene Sinan. Bu mu senin namusun? Terbiyesiz herif.
Hasan Bey
Ama öyle
Hey!
Hayır, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir dakika, biz arkadaşımızı savunmayacak mıyız?
Ama siz de şey
Bir dakika, bir dakika.
Saygı karşılıklıdır bak.
Bir dakika, bir dakika. Kayyumla gasp.
Bu tartışılmaz. Buna gerek yok.
Mahkemenin, mahkemenin vermiş olduğu bir karara sen kayyumla gasp diyorsun.
Bir saniye, bir saniye.
Yani mahkeme bir karar vermiş. Sen bu mahkemenin kararına bir kere hukuksuzluk yapıyorsun. Yani
Şimdi bakın siz ne dediniz?
Dava açarsınız.
neyse.
Özür dilerim.
Bir saniye.
Siz isminiz neydi?
Siz Bak şimdi.
Yusuf Bey. Hani siz ne dediniz? Bak bir şey söyleyebilir miyim müsaadenizle?
Buyurun.
Siz dediniz ki şu an bir şeye başlıyoruz.
Evet.
Bunu bırakalım artık.
Tamam. Ama işte dün
Bugün başlayalım bir şey.
Bak bir saniye.
niye yayınlanmama sebebiniz gayet açık bir şekilde anlamanız lazım.
Tamam anladım. O bir
Yani
Zafer Bey, bir saniye. Şu düşüncede olan arkadaşımız varsa bu düşüncede, tamam mı? Söylesin bize.
Hiç tam münakaşaya girmeden.
Söylesin bize. Tamam mı? Oturalım konuşalım. Var mı bu düşüncede olan?
Tabii ki var. Tabii ki var.
Ben o düşüncedeyim.
Tabii ki var.
Bağırma, bağırma.
Mustafa karışma. Lütfen, lütfen karışma. Bana şurada kimse karışamaz şu anda. Kimse karışamaz lütfen. Ben bağırırım, hiçbir şey karışamaz kimse.
Siz misiniz?
Evet, ben o düşüncedeyim.
Şu bir dakika.
Cihan Acar.
Arkadaşımızın Arkadaşımızın
Ama, ama öyle olmaz ki ama.
Hayır, Öyle-
Böyle olmaz. Abi. Emniyet müdürü değilsiniz Hasan Bey.
Bakın siz hukukçusunuz, böyle olmaz.
Bir saniye. Bakın ben gayet açık soruyorum. Şu düşüncede olan varsa tamam mı? İsmini gayet tabii arkadaşımız diyor ki ben bunu
Gazeteyi herkes çıkardı dün burada. Yapmayın böyle lütfen.
bir saniye. Ben arkadaşım fikir özgürlüğü tamam mı?
Herkes çıkardı.
Arkadaş diyor ki ben bu fikir.
Yani bu, bundan dolayı mı Hasan Bey ismini?
Evet.
Ben de ben de o görüşteyim.
Sizin de isminizi alacağız.
Tamam, Olur.
Sakin olun.
Bence burada Hasan Bey prensipleri konuşalım. Bir genel şeyi konuşalım. İsimlerle konuşalım.
Yani bir de hani yazı işleri açısından yayın yönetmeni
İsmini soruyor. Sana soracağım.
Bana mı soruyorsun?
netleşirse ona göre şey
Bana.
Yani yönetmeni Yani yayın yönetmeni bize anlatır konuyu yani.
o bize anlatsın şeyi.
Niçin?
Nasıl bir gazete istediğini söylesin.
Niçin?
Gerekli işlem yapılacak. İsim soy isim
Siz kimsiniz? Ben sizi tanımıyorum ama.
Ya
Hala tanıyamadıysa.
Ben tanımıyorum.
Bilal lütfen.
Bir dakika, tamam, gerek yok.
Lütfen. Lütfen Bilal.
Arkadaşlar şahsi kişisel şeyler yapmayın ya.
Olayı kişiselleştirmeyin diyorum.
Yaz.
Bir, bu da prensip.
Cihan Acar.
Benim ismim Bilal Şahin.
Cihan Acar.
Ben az önce bağırdım. Bilal Şahin benim ismim.
Bilal Şahin.
Cihan Acar.
Bayram Bey, şu arkadaşımızı alalım lütfen.
Evet.
Lütfen.
Hayır. Bilal Bey. Bakın arkadaşlar bir dakika bak. Buraya destek çağırmayın, uğraştırmayın. Bak siz de uğraşmayın, biz de uğraşmayın. Bilal Bey şöyle buyurun.
Lütfen.
Lütfen Bilal Bey.
Hayır hayır hayır.
Zorla almayalım ya.
Ben miting diyorum ama bu şekilde olmaz.
Memur Bey. Memur Bey.
Polis arkadaş oraya girmesin.
Memur Bey. Memur Bey. Sen gel arkadaşlar.
Ya biz ayarlayacağız ya. Tamam. Bir daha ağzını
Buradan götür, buradan götür.
Memur almayacak, kendi arkadaşlar.
Tamam. Bilal Bey, şey, şey, Güngör Bey siz de çıkın. Tamam.
Yani Hasan Bey o zaman bir yayın yönetmeni gelsin. Bir de
Arkadaşım, bizim fikirlerimize katılmak zorunda değilsiniz. Tamam mı? Katılmayan varsa biz iş aktiflerini feshedeceğiz. Katılmayan arkadaşlar. Buyurun dışarı çıkabilirsiniz.
Şimdi bakın Yusuf Bey, bunlar yayın yönetmeniyle editoryal konular konuşuyor.
Ya biz şey, Haberi kimle konuşacağız?
Yani bunu bir yapalım. Haberi bir. E, sizseniz yayın yönetmeni buyurun konuşalım, tamam. O zaman ama burada siz diyorsunuz bakın yönetim olarak geldiniz.
Ben, ben Türkçe konuştuğumu zannediyorum.
Elbette biz de Türkçe konuşuyoruz. Biz size verilen göreve saygılıyız.
O zaman, O zaman, o zaman anlamakta güçlük çekiyorsunuz herhalde, ben yeniden anlatayım.
Buyurun.
Diyorum ki şimdiye kadar nasıl çalıştıysanız teknik olarak aynı şekilde çalışmaya devam edeceksiniz.
Tamam. Eyvallah.
Ama bizim fikir ve görüşlerimize ve talimatlarımıza uymak istemiyorsanız bu da çok doğaldır arkadaşlarımız açısından.
Tamam, doğal, tabii ki doğal.
Tabii ki.
Yani, doğal.
Dersiniz ki ben çalışmak istemiyorum. Buyurun kardeşim. Ama, çalışmak...
Ama bu böyle tek tek sorarak olmaz.
Müsaade buyurun. Müsaade buyurun. Teknik olarak işlemlerimiz devam ediyor. Yayın yönetimi olarak, yayın politikası olarak ne yapılacağını bir iki saat içerisinde ben size söyleyeceğiz demedim mi?
Tamam. Tamam.
Dedim. Buna rağmen diyorsunuz ki biz dün gazete çıkardık. Gazete namusumuzdur. Kayyumla gasp. Mahkeme kararına gasp diyen varsa aranızda, varsa bu arkadaşlarla biz çalışmak istemiyoruz. Bu doğal hakkımız değil mi? Öyle mi?
Hakkımız tabii. Tamam.
Dolayısıyla da bu düşüncede arkadaşımız varsa biz çalışmak istemiyoruz. Mahkeme kararına gasp diyemezsiniz. Anlatabiliyor muyum? Var mı başka sorusu olan arkadaşımız?
Tamam, biz şu an işimize dönüyoruz.
Aynen öyle.
İki saate kadar bir şey, bir toplantı yaparız.
Tabii ki.
Ona yayın
Siz normal normal faaliyetinize devam ediyorsunuz.
Bir de aranızda bir birkaç işte haber falan varsa gelsin biz de o şekilde konuşalım.
Konuşalım.
Arkadaşlara da talimatları o şekilde iletiriz.
Ama zaten herhalde yayın yönetmeni geleceği için zaten yazı işleri toplantısı olacak.
Yani onu, onu bekleyelim yani.
Yani yayın yönetmeni ona, yayın yönetmenimizin sadece tebligat yapılacak o kadar.
Bizim yazı işleri toplantımız var her gün
Şimdi Zafer miydi?
Evet.
Zafer Bey, demin anlattım.
Olayın mutfak cephesi. Nedir? Gidiyorsunuz manavdan alışveriş yapıyorsunuz. Bakkaldan alışveriş yapıyorsunuz. Kasaptan alışveriş yapıyorsunuz. Daha sonra yemek pişiriyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla siz şu anda normal marketten alışverişinizi yapın. Ondan sonra dediğim gibi bir saat sonra, iki saat sonra genel yayın yönetmeni arkadaşımız gelecek. Beraber yemeği pişireceksiniz. Anlaşılmayan bir şey var mı?
Tamam. Bu
Yok, zaten bizim beklediğimiz bu yani.
O kadar. Teşekkür ediyorum.
Size.